kardeşim evvela şunu konuşalım Şafii mezhebinde buna ruhsat verilmiş çünkü Şafii mezhebinde meni temizdir pis değildir kan pistir çıkarsa abdest bozulmaz Şafii'de ama elbise ne değerse elbisende kan olursa pistir necaset hükmündedir elbise bakımından namaza mani olur girhem miktarını el ayasını geçen bir kan varsa Şimdi abdesti bozmamak başka, pislik o, pis olup olmamak başka. Anlatabildim mi? Peki, meni nedir? Meni çıkarsa gusül icap eder. Tabii ki şehvet de çıkarsa, orada da ihtilaflar var. Meni çıkarsa gusül icap eder. Ama meni Hanefi'ye göre pistir. Ama elbiseden ufalanabilir yani. Sertleşirse, kurursa ufalanabilir. Yıkamadan da temiz de olabilir. Eğer ki görünen bir noktada ise ufalarsın, izale edersin. Ama Hani Şafii mezhebinde meni temizdir. Ne demek temizdir? Yani bütün peygamberler ondan doğdu diyor. Nasıl pisleyeceğim diyor. E Kur'an-ı Kerim'de elem biz sizi alçak bir sudan halk etmedik mi buyuru. O alçaklık yani itibarsız bir şey yani insanın sevmediği bir şey. E, manasındadır. Alçak başkadır, necis başkadır diyor. Şafii diyor bunu. Hanefi mezhebinde meni necistir. Anlatabildim Şafi mezhebinde meni olmadığı için de bu oral meselesinde de meni şey olsa da bile pis saymıyor onu. Bir. İkincisi e, Maliki'de de bu hususta bayağı bir genişlik var. Yani Endonezya Malezya vesaire oralardakilerin yani çoğu Maliki'dir ve bir kısmı Şafi'dir. Oralarda bu iş tamamen hacı hoca yani herkesin normal gördüğü bir şey. Mezhep meselesinden dolayı. Hanefi mezhebine gelince yani biz ekserimiz Hanefi'yiz. Tümümüz Hanefi değiliz. Şurada 50 kişi, 100 kişi cemaat geliyor, 3-5 en az 10 tane Şafii de çıkar. Yani onun için Şafii'yi konuşmak lazım. Türkiye'de Şafii var. Maliki Hanbeli yok ama Şafii var. Onların da fetvasını vereceğiz. E şimdi geldik Hanefi mezhebine. Hanefi mezhebinde nedir? Hanefi mezhebinde Feteva Hindiye'nin kerahiye bahsinde yani kerahiye demek mekruh işler bahsinde Feteva Hindiye'nin ki Hanefi de muteber bir fıkıhtır e, ee, bu kitap. Burada diyor ki ve ile denilmiştir ki la be sebihi. Bunda beis yok. Ha beis yok demenin altında ne yatıyor? Mekruhluk yatıyor. Kerahat var. Beis yok yani. Bir kerahat var ama haram asla denemez. Ve ile bir kılde var ki la yecuzu caiz değil diyor. Bak haram demiyor. Hiçbir fıkıhta haram demiyor. Ben size ne dedim? Her haram caiz değildir. Ama her caiz olmayan haram Değildi. Çünkü haram demek çok zordur. Sigara gibi. Sen sigaraya nasıl haram dersin? Nasıl haram dersin? Efendim, Baba, Alâder, Efendi Baba Ali Hazretleri. Oda dolusu altın verseniz bir tane içiremezsiniz. Oda dolusu altın verseniz haram dedirtemezsiniz. Çünkü derdi haram işi çok tehlikelidir evladım der. Haram denmez bir şeye. Kuvvetli nas lazım. Çok kuvvetli nas lazım. Hele ki ihtilaf varsa Şafii ve Maliki gibi ihtilaf. Hanefi'de bile la yecüz var, la bese var. Böyle bir durumda haram, hangi mezhebe göre, hangi hadise göre haram diyorsun? Hangi ayeti bıraktı, ayet yok. Hangi hadise göre haram diyorsun? Şimdi o zaman, efendi kardeşlerim, mekruhluk var mı? Var. Nezzufu <laughs> effaküm, ağızlarınızı temiz tutun. Feynâ turgul Kur'an, Kur'an'ın yollarıdır. Sen Kur'an okuyorsun. Bu ağza, bu yakışmaz çünkü kadın da Kur'an okuyor. E bu Kur'an okuyor, namaz kılıyor. E bu temizlik olmuyor. Ondan sonra mikrobik bölge. E tıp ben uygun bir şey değil. Ondan sonra dinen uygun bir şey değil. Yani Hanefi mezhebinde uygun bir şey değil. Hatta la yecüz diyelim. Caiz değil tarafını alalım biz. Ve lakin sen buna haram demen için nasıl lazım. Nerede buldun haramı? Atıyor ortaya bir haram. Haram çok zor demek. Bu işlerde en çok ileri giden benim ama takva başkadır, fetva başkadır. Takvayı soruyorsan hiç böyle işlere yanaşılmaz. Ama fetvayı soruyorsan e caiz değildir. Ama haram diyebilir miyim? E diyemem.